Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunları serimizde e, bağımsız bir çalışma olan ve yaklaşık dokuz hafta gibi bir sürede bir üniversite öğrencisi e, tarafından hazırlanan Contempt adlı oyunu oynuyor olacağız. E, kısa bir oyun. E, bir üniversite çalışması olduğu için de e, başarılı bir arkadaş tarafından e, tek başına üretilmiş. Hep birlikte bakalım nasıl olmuş. Karanlık bir ortamda başladı. Arabamız herhalde. Eve doğru yürüyoruz. Başka bir yer var mı? Burada bir yer var. Kulübe. Etraf da bayağı karanlık ya. Fenerimiz yok sandım başta ama. Anahtar. Grafikler bu arada oldukça iyi. Devam edelim. Bir ses geliyor. Evden mi geliyor ses? Eve giriş yaptık. Derin bir rüzgar uğultusu var. Yani sağ tuşla yakınlaştırabiliyoruz. Nesneleri yakından görebiliyoruz. Devam edelim. Kapı açık mı? Değil. Herhalde terk edilmiş. Kilitli.
Kablo nedir? Bir de üst kat var galiba. Şimdi şuraya bakalım. Banyo. Ses dışarıdan geliyor galiba ya. Böcekler her tarafı sarmış. Torbalarda ne var acaba? Evet, yukarı çıkıyoruz. Ne oldu öyle? Bu ses ne ya? E bu sigorta mı? Elektriği açtık gibi. Heh, şimdi daha rahat görebiliyoruz. Bir şey var mıydı orada? Yok herhalde. Saat kaç? on bire geliyor. Heh. Oo. Oturan kişinin burada yüzü karalanmış herhalde. Bu ne? Grafikler gerçekten iyi bu arada ya. Kanalı açtık ama Herhalde video kaset oynatıyor. Durabiliyor muyuz?
Could leave parts of your body broken. Karen, <laughs> tell us about
That's right, Susan. Now, I've never tried it myself. You may be surprised to hear that.
it. Very surprised.
But I'm told it's not easy to spin around on your head. And health professionals say it may not be safe either. They're seeing some injuries.
Görüntü iyi değil herhalde. Aha, telefon çalıyor. Girişteydi değil mi telefon? Açtık bakalım. Aha, bir ses var. Nefes sesi duyuyorum. Resim de ürkütücü ha. Bu eski resimler nedense böyle ürkütücü olabiliyor. O zaman çıkıyorum yukarı. Burası tamam herhalde, her yere baktık. Ve burası. Bu da kilitli. Bir dakika, yukarıdan bizi aramış olabilirler mi?
There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to roam.
Aha. Aa,
But I cannot tell when I'll be coming home.
herhalde kendi kendine çalışmamıştır diye düşünüyorum. Bu ne? Radyo.
Very well. See, there's the North Star guiding me, and a light on the horizon showing where I long to be.
Aha, bir ses geldi oradan.
I travel on.
Oradan bir ses geldi yani. Onu net duydum. Bir dakika, şuraya bakıp öyle mi girsek? Şuraya bir bakalım. Ha, bu geldiğimiz yer.
Bu kablolar nereye gidiyor ya? Elektrik kablosu mu? Bu giyinme odası herhalde. Aha, burada da bir kapı var. Aha! Orada bir şey vardı. Aha, geliyor valla. Ama bu da kilitli. Eyvah eyvah. Aç şurayı aç. Vallahi biri kapıya vurdu yani. Saat on iki olmuş. Burada bir şey var mı? Devam edelim. Hala orada değildir umarım da şöyle çaktırmadan bir bakalım. Bu merdiven yoktu burada ya. Yoktu değil mi? Onun arasını çıkıyor herhalde. Ya kesin orada ya eleman. Ne böyle? Bir ses geliyor ama. Açıyorum. Ne ya? Ses buradan geliyor abi.
Ne var orada öyle? Aha. Aha aha. Hadi çık. Hey! Oha! Ne oldu? Işıklar söndü. Bitirdik herhalde. Yani evet, on beş yirmi dakika diyorlardı oyun süresi için. Ama ciddi kısaymış. Evet. Vallahi ben beğendim. Hani dokuz haftalık bir çalışmada gerçekten iyi modellenmiş. Evdeki o yalnızlık hissiyatı ve korku öğeleri bence iyiydi. Ellerine sağlık yani. Evet arkadaşlar, farklı bir e, bağımsız korku oyunu daha bugün hep beraber inceledik. E, korku oyunları serisi gerçekten hem benim özellikle sevdiğim bir tür, hem de böyle bağımsız oyunları oynamayı ve incelemeyi seviyorum. Gerçekten güzel olmuş bu Contempt adlı oyun. E, devamı da tam versiyonda umarım gelir. Birlikte inceleriz. Herkese iyi oyunlar, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.